Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü üçüncü videomuz gümüş analizi üzerine olacak. Hem Türk lirası cinsinden hem de dolar cinsinden gümüşü analiz etmeye çalışacağız arkadaşlar. Umarım <laughs> izlenir. Maalesef patlayacak, uçacak, kaçacak demediğimiz için çok fazla izlenmiyor ama yine de kıymetli küçük yatırımcılarımızı korumak maksadıyla zamanımız oldukça analiz yapmaya çalışıyoruz. Günde 2-3 saatimi alıyor bu analizler en aşağı. Zaman bulmakta zorlanıyorum ama yine de sizlerin mağdur olmamanız için elimizden geleni yapıyoruz. Bugün 10 Haziran Çarşamba günü saat 10'u 10 geçiyor arkadaşlar. Gümüşte en son yaptığımız analiz ne zamandı onu bir hatırlayalım. Gümüşte en son ne demiştik arkadaşlar? Gümüşte 3.85 üzeri o al sinyaline döner ve 3.75 desteği çalıştı demiştik. Bakın arkadaşlar çizdiğimiz noktasına kadar 3.75'in altına gelmedi bile. Önemli olan zaten 3.75, 3.76 çok önemli değildi. 5 saatlikte hatırlarsanız bir grafik çizmiştik ve günlükte de çizmiştik bu grafiği. Şu trend çizgisinin altında kapanış yapmaması gerekiyor diye konuşmuştuk ve onun üstünde kapanış yaparsa şu düşüşten kurtuluyor diye bahsetmiştik en azından, ama teyidinin gelmesi için de 3.85'in üstünde kapanış yapması gerekiyor diye anlatmıştık en son videoda. O da 8 Haziran'da arkadaşlar ve şu an sert bir yükseliş oldu. Hem 3.85 üzerindeyiz. Dolayısıyla zaten şu an 3.85 üzerinde kapatamayacağımıza göre A sinyalin geldiğini söyleyebilirim. Ve ayrıca bir farklı nokta daha var arkadaşlar. Şu trend çizgisini ben oturtturduğumda trendin alt noktasında üstüne çıktık. Dolayısıyla 3.91 üzerinde kapanış yapmak da çok olumlu olur ve daha yukarıları uzun vadede hedefleriz. Yani şunu da bahsediyorum. Hatırlarsanız şu videoda eğer 3.75 desteğe çalışır, 3.85 üstüne çıkarsak gümüşte 4 ve 4.10 seviyeleri söz konusu olabilir demiştik hatırlarsanız. Şu an için o hedefe doğru gidiyoruz gibi gözüküyor. İlk başta 4 hedefi, onun öncesinde de 3.95 var. Zaten orada şu an zorlanıyoruz. Bakalım 3.93'lerin üzerine çıkabilecek miyiz? A sinyalin geldiğini yatırım tavsiyesi olmadan sizlere söyleyebilirim arkadaşlar. 3.85'lerden. Şimdi 5 saatliğe bakalım. 5 saatlik büyük ihtimal daha erkenden gelmiştir. Ona bakıyorum arkadaşlar. Çok öncesinden zaten onun ben al sinyalin geldiğini düşünüyorum ama iki kere yani hem al hem sat sinyali gelmiş olabilir. Şurada bir al sinyali gelmiş. Şurada da tekrar bir sat sinyaline döner gibi olmuş ve şu an al sinyali perçinlenmiş, yukarı doğru gidiyoruz. Dolayısıyla bizim kabaca 3.84'lerden bir kere al sinyalimiz gelmiş. Onun öncesinde de kaçırmak istemeyenler için 3.80'den al sinyalimiz gelmiş arkadaşlar. 5 saatlikte onu söyleyeyim. Günlük bazda zaten arkadaşlar dediğimiz gibi Şu kanal içerisinde hareket ediyoruz. Bakın alttan, o yüzden söylemiştim ben 3.75'lerde o zaman. Hatta şunu biraz daha aşağı kıvırırsak tam noktayı tutturacağız. 3.75, 3.76'lar önemli demiştim. Onun üstünde kapanış yaparsak şu zigzagları yakalamaya çalışıyoruz arkadaşlar biz. Ve şu zigzagın dibi buradaki gibi tutarsa bu yükselişe döner ve bu sefer şu üst noktaya doğru hareket edebilir. En azından bakın şurada arkadaşlar orta nokta var burası. Orta nokta olan 4 seviyesine doğru bir hareket olabilir diye yatırım tavsiyesi olmadan sizlerle paylaşmıştık. Şu an ben o hareketi görüyorum. Dolayısıyla yatırım tavsiyesi olmadan ben 3.85'lerden al sinyalin geldiğini söyleyebilirim. Göstergelere baktığımda arkadaşlar kısa vadeli RSI daha yeni yukarı gidiyor. Uzun vadeli yeni yukarı gitmeye başladı. Kısa vadeli ise yukarı doğru tırmanışına devam ediyor. RSI yukarı doğru hareketini sertleştirmiş gözüküyor. 70 hedefi olabilir. Dolayısıyla günlük bazda her şey olumlu. 5 saatliğe baktığımda onda da her şey olumlu gözüküyor. Çok sert bir yükseliş var. Bu sert yükselişin sebebi arkadaşlar aslında Fed'in faiz kararıyla alakalı. Ben teknik analiz yapıyorum biliyorsunuz. Haberlere bakmıyorum. Ama yine de size açıklama olsun diye anlatacağım. Fed'in faiz kararını değiştirmediği bilgisi açıklandı. 0 ile 0.25 arasında kaldı politika faizi. Yani o ülkedeki doların faizi arkadaşlar. Bizde nasıl %9-10 faizler var Türk lirasında. Orada da bilmeyenler için anlatıyorum. Dolarda da %0 ile 0.25 arasında faiz var. Dolara faiz veriliyor. Şimdi faiz değiştirmedi beklenildiği gibi ama doğal faiz diye bir şey var arkadaşlar. Piyasada oluşan faiz gibi düşünebilirsiniz bunun. Bunu 0.3 üst bandını 0.33'ten 30'a düşürdü. Bu seneki işsizlik miktarını %3.5'tan da %9.3'e çıkardı. Bu şu anlama geliyor arkadaşlar. Sene sonuna doğru Amerika'da işsizlik oranı bu yıl için çok ciddi yükselebilir. Dolayısıyla daha çok para basmak zorunda kalabilir. Para basınca doların değeri düşer. Doların değeri düşünce hem bizim gibi ülkelerdeki faizler düşer, dolara erişimimiz kolaylaştığı için, hem de altın gibi dolara bazlı emtialar diyelim gümüş gibi emtiaların yükselmesine sebep olur. Neden yükselmesine sebep olur? Bunlar çok ayrı bir video ile konuşmak gerekiyor ama özetle şunu söyleyeyim size. Altının bir değeri var arkadaşlar. Diyelim ki 100 birim. Ama siz bunu dolarla gösteriyorsunuz. Altının değeri değişmediğine göre, 100 birim değişmediğine göre dolar bazında düşerse bunu dengelemek için ons bazında düşmesi gerekiyor. Ons bazında yükselmesi gerekiyor. Yani 1730 ons çarpı 6.78 bir değer arkadaşlar. Sabit bir değer. Hatta yapalım. Yapalım arkadaşlar. 6.80 çarpı 1710 diyelim arkadaşlar. Dolar düşmeden önce, ons yükselmeden önce.
11.628 sabit bir değer. Bir onsun Türk lirası cinsinden değeri. Yani bütün dünya çapında aslında bu evrensel bir değer. Bu değerin altının değeri düşmüyor sonuçta. Altın altındır. Dolayısıyla eğer 6.80'den 6.70'e, 75'e diyelim. 6.75'e dolar düşerse görüyorsunuz 1710'dan 1722'ye onsun yükselmesi lazım ki aynı değeri altın korusun. Altının değeri sonuçta altın çöp olmuyor. Altın dünyadaki değeri sabit. Türk lirası cinsinden değeri de sabit. Kanada parası cinsinden de sabit değeri. Dolayısıyla o yüzden ons kendini yükseltiyor. Gümüş de aynı şekilde dolar cinsinden ifade edildiği için değeri yükseliyor arkadaşlar. Olay bundan ibaret. Şimdi Türk lirası cinsinden analizimizi bitirdik. Bir de arkadaşlar dolar cinsinden bakalım. Tabii ki tahmin ediyorsunuzdur. Dolar cinsinden değeri yükselmesi lazım. Ve gördüğünüz gibi dolar cinsinden değeri bugün yükselişte gözüküyor. Şimdi arkadaşlar öncelikle bir üst tarafı inceleyelim. Bizim ons bazın, pardon ons, yani ons doğru arkadaşlar. Ons bazında 18 dolara yükseldik biz gümüş bazında. Şu an şöyle bir trend çektiğimde bizim düşeni kırdığımızı 17.75'lerden al sinyalinin geldiğini görüyorum günlük bazda. Ve göstergelere baktığımda kısa vadeli RSI zaten yukarıda, uzun vadeli de aynı şekilde. Yani Türk lirasına çok yakın benzer bir hareket var. Dolayısıyla buradaki hareket benzer olarak Türk lirasına yansıyacaktır diye düşünüyorum gümüş bazında. Yani 3.80-3.90'lardan bahsettiğimiz nokta yansıyacaktır diye düşünüyorum. 5 saatliğe bakalım arkadaşlar. 5 saatlikte ise aynı şekilde bir sert bir yükseliş var. Üst tarafa tek başına baktığımızda bakın görüyorsunuz şu çizgi yine geçerli. Aşağı taraftan da gelen bizim şöyle bir desteğimiz vardı. Şöyle bir üçgen oluştuydu aslında orada. Şu üçgeni biz aslında yukarı kırdık. Diyelim ki teoride bu üçgen kadar yukarı gidersek olmadı. Şunu bir kopyalayayım arkadaşlar tekrardan. Kopyaladım, yapıştırdım. Maalesef sürükleyemiyorum. Bir tuhaflık var ama olmazsa şunu direkt götüreyim. Bakın kırıldığı nokta arkadaşlar burası. Buradan bu yükseklik kadar, üçgenin yüksekliği kadar demin çizdiğim yukarı gidersek de 18, 18,5'lar bize gözüküyor. Orası da neresi arkadaşlar? Daha önceki tepemiz. Yani şuraya denk gelebiliriz. Onu söyleyebiliriz arkadaşlar. Biz şu an 18'lerdeyiz. Dolayısıyla ilk hedefimiz 18.40, 18.50 gibi gözüküyor. Yani bir daha temizleyelim arkadaşlar. Biraz daha büyütelim. Yani şu olabilir. Şimdi şöyle bir yükseliş yaşadık. İlla ki bunun bir kar satışı olacaktır. 17.80'lere düşme ihtimalimiz var. 17.85'ler diyelim. Hatta şurada da onun karşılığı var. 17 85, 86 diyelim. Oraya tekrar düştük. Temizleyeyim tekrardan. Şu şekilde ana trendi bozmadan şu şekilde düştük. Daha sonra tekrar yükseldik ve şu 18.5'ta karşılaştık ve bakın şöyle bir çanak oluşturduk. Çanağı da yukarı kırarsak zaten ayrı bir şey. Oradan da illa bir kar satışı gelecektir. O da 18'lere doğru olacaktır. Yani şöyle bir senaryoyu benimseyebiliriz arkadaşlar. Durum bu vaziyette. Yatırım tavsiyesi olmadan size al sinyalinin günlük bazda dolar bazında da gümüşte geldiğini söyleyebilirim arkadaşlar. 5 saatlikte durum bu. Günlük vaziyette de arkadaşlar tekrar söylüyorum. 17.80'den al sinyali geldi. 5 saatlikte daha erken geldi. Onu söylemedik arkadaşlar. 17.45'lerden al sinyali gelmişti. Tekrar sonra sat sinyaline döner gibi oldu ama tekrardan 17.60'da bunu perçinledi. Kabaca siz buna 17.5 dersiniz arkadaşlar 5 saatlikte. Günlükte de 17.75'ten al sinyali geldi arkadaşlar. Durum bu. Tekrar bir gelişme olursa değerlendireceğiz. İyi akşamlar.